Başakşehir ve Galatasaray bu akşam Süper Lig'in otuz altıncı haftasında mücadele edecek. Başakşehir Galatasaray maçı bugün saat on dokuzda başlayacak. Bu akşam oynanacak karşılaşmayı Baş- Fırat Aydınus yönetecek. Başakşehir Galatasaray maçı oynanırken havanın on dört derece olacağı tahmin ediliyor. Evet, muhtemel, muhtemel on birler Başakşehir'in Volkan, Caiçara, Duarte, Epureanu, Lima, Mahmut, Tolga, Deniz, Berkay, Trezeguet, Gulbrandsen. Galatasaray'ın Muslera, Boey, Nelsson, Alpaslan, Van Aanholt, Erick Pulgar, Taylan Antalyalı, Berkan, Ryan Babel, Kerem Aktürkoğlu ve Mustafa Muhammed olacağı tahmin ediliyor. Sarı Kırmızılar'da bugünkü Başakşehir mücadelesi öncesinde üç futbolcu sarı kart sınırında bulunuyor. Fernando Muslera, Patrick Van Aanholt ve Ryan Babel. Bugünkü maçta kar- sarı kart görürlerse cezalı duruma düşecekler. Durumları belirsiz. Cimbom'da bugün tek eksik var. Emre Kılınç kart cezası sebebiyle forma giyemeyecek. Marcao Omar ve İnaki Pena'nın durumları ise belirsiz. Marcao'nun bugün Başakşehir'e karşı oynaması bek- beklenmiyor. Omar ve Pena ise oynayacak duruma gelseler dahi yedek kalacaklar. Sağ bekte Sacha Boey, kalede ise Fernando Muslera yer alacak.